Baba Evlat kanalına hepiniz.
Hadi hoş geldiniz.
Bugün nereye geldik biz?
Deniz kenarına.
Evet, bugün İzmir Bostanlı deniz kenarına geldik.
Öbür gün hayvanat bahçesine gitmiştik.
Evet, hayvanat bahçesine gittik.
Vardı, yan vardı, papağan vardı. Papağan vardı, bir de şey var. Kuş vardı. Deve kuşu mu?
Deve kuşu değil oğlum.
Tavus kuşu.
Ha, tavus kuşu gördük. Başka ne gördük?
Yılan verdik. Bir de deve. Kaplumbağa gördük. Su kaplumbağası, bayı. Bir de manşet.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Eve.
Eve gidiyoruz ama arabaya önce gitmemiz lazım. Hadi gidelim bakalım arabaya. Birazcık yorulduk galiba, değil mi? He, yoruldunuz mu? Hayır, bu değil. Daha var var. Çok var arabaya. Biraz yoruldun galiba İshak. Evet arkadaşlar, İshak ve Betül çok yoruldu. İkiniz çok yoruldunuz galiba bugün. Karnınız acıktı mı?
Evet.
Ne yemek yemek istiyorsun? Poğaça mı yemek istiyorsun? Bilmiyorum, hayır, bilgim yok. Evet, buranın yabancısı olduğum için bak çöpler maşallah komple dolu. İzmir Belediyesi çalışıyor ya. İshak ablanın yanına koş. Birlikte el ele tutuşun. El ele tutuşarak yürüyün. O değil oğlum, o değil. Ona benziyor ama değil. Daha da ileride. Çok ileride. En ileride.
Güzel güzel mi?
Evet, arabanın herhalde yerini de biraz karıştırdık galiba ama. İshak, sen hayvanat bahçesinden çok hangi hayvanı sevdin? Kertenkele aynı Oscar çöllerdeki kertenkeleye benziyordu, değil mi? Peki yılanları sevdin mi? Gelin bakayım bu tarafa.
Ben neyi seviyorum musun arkadaşlar? En sevdiğim tavşan olmalı.
Neyi sevdin?
Fili.
Fili mi? Peki o büyük fili sevdin mi? Büyük fili. Ha. İyi bakalım. Başka?
Şimdi aramaya doğru gidelim. Ya ben inek sevdim.
İneği mi?
İnek yoktu.
İnek yoktu ki. İneğe benzer ne vardı? Lama vardı, kurt vardı. Kurt nasıldı? Aslan ve kaplan vardı. En çok hangi hayvandan korktunuz peki? Neyden?
Arkadaşlar çok böyle senden karıncadan korktum.
Kimden korktun?
Karıncalardan.
Karıncalardan mı? Yok kızım, karınca yoktu ki orada.
Pardon, örümceklerden.
Ha, örümceklerden mi korktun? Bir tane tarantula vardı.
Ondan ben tuttum ama ben de tarantula.
Hayır, bu değil, bu değil. Bu değil. Her arabaya benzetmiyor bizim arabaya. Bu araba da değil. Çok ileride daha. Hayır, biraz daha var. Az kaldı. Az kaldı arabaya. Evet, her tarafta İzmir Bostanlı tarafında, her tarafta çöplerin kenarında ağzı kapalı çöpler. Hayır, bu da değil. Az kaldı, çok az. Hayır.
Ya. Şuna.
Hayır. Hayır. Şöyle gösterelim Bostanlı'da. Hadi video, hadi bir de video kapatıyorum. Hadi bir bay bay yapalım bakalım. Hadi arkadaşlar, bir tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.